Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda harika bir e, poğaça tarifi vereceğim sizlere. Gerçekten o kadar güzel ve o kadar lezzetli bir poğaça ki e, bu arada tereyağlı harika bir poğaça tarifi olacak. Geçelim şimdi malzemelerimize. Ben bir paket kuru maya kullandım. Elinizde mevcut ise yaş maya da kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar şeker kullanıyorum. Yaklaşık iki buçuk su bardağı da e, ılık bir süt ekliyorum. Sütüm kaynar olmayacak, soğuk da olmayacak. Tam ortasında ılık kıvamında olan iki buçuk su bardağı sütümü de ekledim. Şimdi mayamızı, şekerimizi ve sütümüzü karıştırarak iyice mayamızı aktifleştiriyoruz. Püf noktası burada arkadaşlar. Ee, en başta bu kabarmasını, mayalanmasını yaparsanız daha sonra işleminiz daha da kolay olacaktır. Karıştırdıktan sonra birkaç dakika bekliyorum iyice mayalansın diye. Ee, yarım su bardağı ılık su ekliyorum. iki adet yumurta akı ekliyoruz. Yumurta sarılarını üzeri için ayırdık. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir yemek kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şimdi bu karışımımızı iyice karıştıralım. E, dilerseniz ılık su yerine e, yoğurt da kullanabilirsiniz bir çay bardağı kadar. Ben bu sefer yoğurt yerine e, yarım su bardağı ılık su kullanmayı tercih ettim. Eğer ki dilediğiniz gibi hani yoğurt da kullanabilirsiniz. Yoğurt kullanacaksanız bir çay bardağı yeterli olacaktır, e, yeterli olacaktır. Çünkü iki buçuk su bardağı da süt kullandık. İçerisine göz kararı şimdi yavaş yavaş un ilave edeceğim. Biraz biraz ekleyerek yoğuracağım. Çok yumuşacık bir e, hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Öyle katı, e, kalın bir hamur olmayacak. E, böyle ele yapışan çok yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Püf noktamız da burada. Çünkü hamurumuz ne kadar yumuşacık olursa o kadar çok iyi sonuç alırsınız. Hem daha iyi mayalanır hem de yumuşacık bir poğaça elde edersiniz. Yaklaşık yedi su bardağı kadar ben un kullandım bu ölçülerde. Tabii benim unumun markası değişik. Ee, siz göz kararı yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben yedi su bardağı un kullandım. Sizin elinizdeki una göre bunun ölçüsü değişecektir. Her un aynı olmuyor çünkü buğdaydan kaynaklı olduğu için. Evet. Hafiften e, yaklaşık bir dört buçuk su bardağı kadar unu kullandıktan sonra içerisine yüz elli gram kadar da tereyağı ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, oda sıcaklığında beklemiş olması gerekiyor. Bayağı bir yumuşak olması lazım. Birazcık un ekledim. Yani dört buçuk su bardağı un ekledikten sonra tereyağımı da içerisine ekliyorum.
Şimdi tereyağımla birlikte iyice yoğuruyorum ve geri kalan unla yeniden devam edeceğim. Önce bir tereyağımı özdeşleştiriyorum içerisinde hamurumla. Tekrardan yavaş yavaş un ilavesinde bulunmaya devam ediyorum. Ben göz kararı yapıyorum ama toplamda yedi su bardağına yakın bir un kullandım. Bakın şöyle de göstereyim. Ele yapışan cıvık, yumuşacık bir hamur elde ettim. E, merak etmeyin, mayalandıktan sonra elimizi yağlayarak çözeceğiz bu işi. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum. bir saat kadar üzerinde kapatıp e, mayalandırıyorum. Toplam bir saat mayalandırdım. Elimi zeytinyağı ile hafiften yağladım. Hamurumu şöyle bir iki defa yoğurarak e, mayasını alıyorum. Söndürüyorum birazcık. Yumuşaklığını da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle üç dört tane ben beze alarak sizler için göstereceğim. E, boylarını ben mümkün olduğunca küçük yapmaya çalışıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İster büyük, ister küçük, istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben mümkün olduğunca küçük yapıyorum. Ee, çocuklar evde tek hani böyle tek tek küçük küçük lokmalar halinde yesin diye. Tamamen size bağlı. Hamurumun kıvamını da gördünüz arkadaşlar. Yumuşacık, pamuk bile, pamuktan daha da ince, daha zarif diyebilirim o derece. Tekrardan orayı da yağlıyorum, yoksa yapışabilir arkadaşlar. Çok yumuşak olduğu için. Elimle böyle açıyorum ortasını. Ben peynirli harç kullanıyorum. Peynir ve kaşar peyniri karışık. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Her harç olur içeri. İsterseniz boş da yapabilirsiniz. Sandviç gibi de çok lezzetli oluyor. Ben bir kısmını peynirli yapıp bir kısmını boş yapmayı düşünüyorum sandviç olarak. Kahvaltılarda e, tüketiyoruz çünkü ekmek yerine. Bu şekilde yapıyorum. E, tepsiye koyacağım zaten yaklaşık bir yarım saat tepsi mayası olacak biliyorsunuz. O yüzden e, böyle küçük kalmıyor arkadaşlar. Gitgide büyüyor. Merak etmeyin. Çok fazla küçük değil aslında. O kendini salacak birazdan çünkü. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekli vermeyi tercih ettim. Yağlı da bir peynir kullandım bu arada. Bunu da belirteyim. Çok yakışıyor yağlı peynir poğaçalara.
Tepsime diziyorum. Yarım saatte tepsi mayası yaptırıyorum. İki tane yumurta sarımızı e, ayırmıştık. İçerisine iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum ve iyice çırpıyorum yumurtayla zeytinyağını. Üzerlerine sürüyorum. Toplamda ben iki tepsi çıkardım. Bir tepsisi böyle peynirli e, harçlı olan, bir tepsi de boş yaptım arkadaşlar. Üzerlerine yumurta sarılarını sürüyoruz. İyi bir şekilde kızarsın diye. İçine zeytinyağı eklerseniz yumurtamızın daha güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Çünkü zeytinyağı gerçekten daha çok kızarmasını sağlıyor. Üzerine hafiften çörek otu ve susam ekliyorum. yüz seksen derecelik fırına alt üst ayarında pişirmeye gönderiyorum. Ben on beş dakikada pişirdim. Her fırın aynı değildir. Fırından fırına değişiyor biliyorsunuz. Şimdi fırına gönderelim. Ve fırından çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üzerine bir bez ile örttüm. Birazcık dinlendirdim. Yumuşaklığını da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Harika bir poğaça oldu. Deneyenlerden şimdiden yorum bekliyorum ve şimdiden de hepinize afiyet olsun diyorum. Gerçekten yedikten sonra çok seveceğiniz, çok memnun olabileceğiniz bir tarif arkadaşlar. Umarım e, bu tarifimi beğenmişsinizdir. İnşallah yeniden yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.